Kendime vlog serisi diye bir şey başlatmayı düşündüm. Hiç videom olmadan.
Diğer tarafa geçti abla.
Kendi kendime bir videom olursa bence çok güzel olur. Şu an Alaçatı'ya gidiyoruz. Alperen Nedim'le beraber gidiyoruz. Güzel bir tatil olacağını düşünüyordum. Üç güncük güzel bir şeyler çıkacak. Nasıl hissediyorsun?
Depo kapağını bulamadık. Yani utanıyorum. Bu dördümüz arasından çıkmasını istiyorum. Bu konu.
Kesinlikle çıkmayacak. Çok emin olabilirsin.
Lütfen.
Zeka küpü ya. Biz bunu düşünemedik.
Kızım ben kararsız bir insanım.
Biliyorum. Şu an bu şekildeyiz. Ah, güzel bir kombin kraliçesi Zelal Nazlıcan Genç.
Değil mi?
Kendi mekanımmış gibi şey.
Öyleyim. <laughs> Öyle yapıyorum. Bu da güzellik abidesi.
Havuz derin mi?
Güzel sorular geliyor.
Değil galiba. Boyu geçer.
Kanka 1.50'dir maksimum.
1.60 falan galiba.
Şimdi havuza girecektik ama hava evet.
Hoş muhabbetler sohbet.
<laughs> Ama hava soğuk. Giremeyeceğiz galiba.
Ben kafamı sokmayacağım.
Biz hiç ayağımızı bile sokmayı düşünmüyoruz.
Beni de burada çeksene şöyle.
Hazırlandı
Nerede?
Burada böyle.
ve onu çekeceğiz.
Üçümüz de orada poz.
Fazla rüzgar olduğu için girmemeye karar verdik.
Hadi girmiyor musun kızlar?
Hayır.
Bu da iç belli ediyor. Seninki de benimki de de düşünmüyoruz.
Şimdi hazırlandık, gidiyoruz.
Benim kombinim bu şekilde.
Mükemmel bir kombine.
Boş boş konuşma.
Çok güzel olmuşsun ya. Bebek bebek. Mükemmel. Ne düşünüyorsun Nedim?
Çok heyecanlıyım. Sonunda geldik.
Evet.
Biz hiç Nedim'le meyhaneye gitmedik.
Hayır bu buluşma spon. Aa evet.
İlk defa seninle
Alperen'le de hiç gitmemiştik.
Oluyor.
Bugün olduğu için çok mutluyuz.
Evet ya.
Günlerdir haftalardır bu anı bekliyorduk.
Hayır spontane gelişti bu plan.
Biliyorsun ben ben bunu nasıl alırım ya? Yıllardır beklediğim için bunu.
Beklemedik. Spontane oldu.
Spontane. Ya bir gün böyle kafamız attı arkadaşlar çıkalım Alaçatı'ya gelelim dedik.
Aynen. Aynen öyle gelişti yani.
Öyle geçti yani.
Evet.
Sıralar gitti.
Sen de mutlusun.
Evet çok mutluyum ben de.
Evet. Mezeleri bilmiyorum. Kavun, peynir, zeytin,
Nasıl yaptın mı?
Kurtulmuş domates bence.
domates. Bize gül aldılar. Gülünü göster.
Sen biliyorum sen erken döndün de kapatmışlar mıdır yani?
Biraz aktifleşeceğim artık ya. Biraz Instagram hep aktif kullanayım.
Bitirdim artık ya.
Sakın.
Yani ben kendimi kapatmıştım oraya karşı.
Çiğ mi? Ha ha. Nedim.
Sen buraya kadar sen buraya kadar yürüyerek nasıl geldin?
Çok zordu kanka cidden zor. Mamam orada bir bak.
Artık otele geçiyoruz. Şu an arabaya binmek istiyoruz.
Burada her şey.
Bu ne amına?
Nedim eee, sürecek.
Dedim kötü konuşma. Pozitif
Hadi bir de anahtarı
Bakayım mı?
çağırıyoruz.
kaybedelim tam olsun.
Bakayım mı?
Baksana.
Gece sonu böyle biter.
Hani araba yoksa, ay pardon anahtar yoksa
101 oynayacağız ama.
101 oynayalım. Oğlum yok
Eve
ben yokum yani.
lan.
gidebilsek.
Yani.
Buldunuz
Kapat.
Çok şükür şimdi arabamıza bineceğiz.
abartmayın.
Ve gidiyoruz. Doğdu güneşim.
Asıl.
Güneşim doğdu. Nedim Sucan uyandı. Biz de uyandık. Size göstereyim mi?
Kanka gösterme.
Güneşim.
Geceliğin çok güzelmiş.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Tam tarzımı yansıtıyor.
Ayrı bir hava katmış sana.
Sağ ol. Kahvaltıya gidiyoruz. Gidiyoruz. Bekliyoruz. Evet. Bugün ikinci gün aslında şu an söylüyorum. Giyindik, kahve alacağız, cookie alacağız. Çok önemli.
İpek bize cookie alacak.
Bunlar olmadan evet. Dedim arkadaşlarıma bir cookie alayım.
Yani bugünü tarihe geçirmek istiyorum ben. Bugün çok önemli.
Saçmalıyor şu anda. <laughs> Ee, bazen böyle bazen yalan konuşuyor arkadaşım. Bir bu huyunu sevmiyorum. Yoksa çok seviyorum kendisini. Her zaman bir şeyler alırım.
Öyle zaten. Ee, sen cookie almıyorsun sadece o yüzden yoksa.
Cookie almıyorum evet.
Özellikle dostum. Ee, can dostum.
Evet.
Benim boyum kısalmış galiba bir saniye.
Evet ya da benimki uzamış.
Can dostum.
Çünkü önceden böyle değildi.
Benimle özellikle her şeyini paylaşır. Biz neyiz çünkü?
Akraba.
Biz akrabayız.
Nedim bilerek isteyerek yanlış yola girdiği için Starbucks önümüzde yok dedi. Ve bize kahve aldı bakkaldan. Bir tekelden. <laughs> Bunu seviyoruz biz. Güzel bence. Bir de su aldık.
Güzel.
Bir de yara bandı.
Sağ ol.
Çünkü benim dün ayaklar gidik. Gidik ko.
Tırnak reklamı yapayım. Kendi aramızda hep her şeyin zaten makarasını yaptığımız için.
Bak her şey bak şöyle bir durum var bir de.
Zaten şöyle bir şey var. Bir dakika dur ben şunu söylemek istiyorum. Ben bu videoyu kendime çekiyorum.
Ha sen çekiyorsun.
Evet. Ben bu videoyu kendime vlog.
Kendime vlog.
Ne dedim? Kendime vlog. Bakacağım. Ne yapmışım?
Anıdır abi.
Mesela bir ay sonra bile söylediğim bir şey derim ki Aa, acaba niye böyle dedim? O kafayı niye yaşadım? Niye böyle düşündüm diye düşünürüm.
Ama Nedim laf anlatamıyorsun ki Nedim'e. Anlamıyor ki.
İnatçı ve söylediğimi söyledim.
İnat. Keçi.
Söylediğimi o da duydu.
Keçi.
Şu an sanki o ilk defa bulmuş gibi davranmıyor mu?
Sanki aynen. Sanki onu Kendisi keşfetti.
Ben onu oradan gidelim dedim.
O da konuya gel.
Atla karşıya. Delikli Koy'a geldik. Akşam hazırlandığımızda burada fotoğraf çekilmek istiyorum. Akşamki plan güzel olacak. Ama daha kesinleşmeden şimdi gitmeden.
Akşam çok güzel bir yere gidiyoruz.
Çünkü nasıl bir şeyle karşılaşacağımızı <laughs> bilmiyoruz. Anahtarını buraya bırak. Ay düşüyor. Burası da böyle güzel. Kolumu yaktım. Ay çok fena olmuş. Sonra Zeynep'inkini de yaktım. Ama bilerek olmadı yani. Sanki bilerek olmuş gibi. Bu da böyle. Güzel giyinimi düşünüyorum. Radikal bir kararla tavuk dünyasına geldik.
O da sana şey deseydi.
Gerçekten çok spontane bir ekibiz ya. Hele ki Nedim yokken daha hızlı spontane yaşıyoruz. Saçımı beğenmedim ama neyse büyük bir dert değil. Biz krem antar. Krem antar mı? Alperen de kekimi yiyor. Çok güzel. Bayılıyorum ya. Çok seviyorum. Ellerinle yazdım. Al sevgilim. Ee, Zelal cin fizz içiyor.
O kaliteli
Nedim ne içiyor bilmiyorum.
Camsil.
Camsi. Ben bir şey içmiyorum şu an. Midem bulanıyor.
Şimdi böyle direkt şey yapıyorum.
Canım istemiyor yani.
Bunu içiyorum direkt içiyor
Nedim İzmir'den geldi. Dişlerini yaptırdı, diş teli yaptırdı.
Abi de direkt bu.
Direkt, direkt içeri sokuyor
Tıkır.
Onu anlatıyor şu an.
kanka böyle direkt
Hararetli bir şekilde.
Evet şimdi mekandan çıktık. Canımız çok dondurma istediği için dondurma yiyoruz.
Dondurma yiyoruz. Ben sakız cici bebe, Zelal de Nutella cici bebe.
Çok iyi değil tadı yalan <laughs> söylemeyeceğim.
Evet. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Yani aslında en kaliteli yerden almamıza rağmen böyle bir sorun yaşadık.
Evet. Biz, bizce evet.
Evet. Yarın daha iyisini yiyeceğiz. Bakalım hayırlısı.
Evet çeçim onda. Kader.
Kısmet bu işler.
Aynen.
Dedim mercimeği çok söylerdim az söyledik bak.
Evet. Neyse bir tane daha söylersin.
Para bol tabii.
İki eder bir çok.
Aynen.
Mantıklı.
Zeka. İki yaz bir tam eder. İki.
Bu da ikinci mercosu.
Bu da ikinci. Üç olur, dört olur. Sabaha kadar.
Aynen. Aynen. Anca doyuyor çünkü.
Yani.
Yazık be. Yazık çocuğuma.
Bunlara tiftikliyoruz böyle bak.
Aynen.
Ben biraz daha me- merci.
Çocuğum yazık salata bile yiyemiyor.
Salata su.
Ya salatası yiyemiyorsun.
Yiyem.
Merci su.
Merci su.
Ben yiyorum yedim.
Bavulumu topladım. Bir tek ayakkabım, maşam, makyaj malzemem. Aslında her şeyim kalmış yani.
İşte öyle sayınca kalıyor her şey.
Yani. Ama her şey basit yani. Bence Zelal daha dağınık şu an. Şu anda çıkıyoruz.
Evet.
Uyandık ve gidiyoruz. Saat tam 12.
12. Bizim aramızda yine klima şey kalmış.
Çok güzeldi. Her şey güzeldi. Benim şarj aletim kalmış.
Evet. Çıkışımızı yapıyoruz otelden.
Çok mutlusun.
Güzel geçti.
Evet bence de.
Sesim biraz götümden çıkıyor.
Çok güzeldi. Bayılıyorum. Bayıldım su. Burada böyle bir şeyler. Burada. Benim Alperen doymuyordu. Manzaram. Güzel. Geçen Haziran'da, geçen Haziran mı? Sanki geçen yıl. <laughs> Haziran'da geldiğimizde Marina Yacht Club'a gelmiştik. Şu an anılarımız da değişti biraz. Güzeldi. İyiydi. Sadece bomboştu. Ama şu an gayet güzel. Şimdi ben oluyor Zelal.
E, Laktozsuz e, krema macchiato içiyorum ve mutlu oluyorum.
Gerçekten. En sevdiğim kahve karamel macchiato laktozsuz. Sonra americano. Zelal e, bize bir gün dö- dövmelerinin anlamını anlatacak. Bir gün, bir gün, bugün.
Ha bir gün mü?
<laughs> Tamam mı?
Pardon özür dilerim. Özür dilerim.
Bugün neredeyiz?
Bugün ne yiyeceğiz?
Bugün ne yiyeceğiz?
Evet.
Starbucks'tan.
Sen sanırım white mocha içiyorsun.
White Mocha gaylerin içeceği.
Aynen. Sen de americano, filtre kahve.
Tercih.
Bu tiramisu o kadar güzel değil.
Değil mi?
Yani güzel de olabilir.
Kanka brownie cheesecake alacaktık ama ben yiyemem diye bunu aldım.
Bence değil.
Evet, mantıklı.
Bu yumuşak ya bakayım.
Evet.
Evet bak bu yumuşak.
Romeo cheesecake yumuşak.
Evet, yersin yersin. Şimdi kahve içtik. Ee, şey, dondurma yemeye gideceğiz. Sakızlı dondurmayı çok severim arkadaşlar.
Ne dondurma yiyeceksin?
Sakızlı dondurma benim en sevdiğim dondurma ve kötü olma ihtimali bence yok.
Sen niye sakızlı dondurmasını yemiyordun?
Ne?
Bir tatlıysan sakızlı dondurma olmadan yemiyorsun.
Profiterol. Profiterol üstüne de fındık parçaları olacak.
Kafayı
Üstünde sakız. Sakız dondurma efsane oluyor. Zelal de sever sakızlı dondurmayı. Mesela sakızın yanına karadut severim, Nutella severim, cookie parçaları severim.
Bayılmam. Ben meyveli dondurmaları sevmiyorum genel olarak.
Belki çilek.
Ay çilek hiç sevmem. Hiç yememişimdir belki yani. Hiç limon hiç sevmem.
Hiç.
Hiç. Kumru yemeye geldik. Yengen kumru. Kumrularımız geldi. Şimdi 5 saniye sonra bitecek.
Teşekkür.
Turşu da severim. Yolda birazcık kestirdim.
Biz bayıl
Birazcık.
Biraz.
bayıldınız. Horluyordun kanka.
He?
Vedalarca <laughs> horluyordum.
Ha.
İlk adadan ayrılan arkadaşımız Zelal oldu. Hadi bakalım görüşürüz aslan.
Hadi görüşürüz.